Şu an neredesin, nasılsın, ne iş yapıyorsun, iş mi arıyorsun bilmiyorum ama tam olarak şu anda aklında hangi problemler varsa hepsinin bir sebebi var. Hayat seni bir yere hazırlıyor dostum. Ama yarın, ama üç sene sonra. O senin başrolünde oynadığın hayatın seni öyle bir yere getirecek ki bugüne kadar yaşamış olduğun sıkıntılar sana orada lazım olacak. Aslında hepsi oraya için sana bir stajdı. Acısıyla tatlısıyla tecrübelerden yeterli gereken şeyi kendine alabildiysen geçmişte yaşamış olduğun tüm kayıplar sana bir kar. İşte o an geldiği zaman güçlü olman gerekecek. Şu an üzülüyorsun ve üzüldüğün için mutsuzsun ya. Arkadaş, üzüldükçe güçleniyorsun. Kaybettikçe kazanıyorsun. Kendine iyi bak. Moralini bozma. Her şey gelir geçer. Etrafında çok insan değişir. Ama sen her zaman kendinle baş başa kalırsın.